Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evimize hoş geldiniz. Şimdi karşınızda Minecraft oynayacağız. Sonra ben de oynayalım. Evet, şimdi ben de oynamak için sabırsızlanıyorum ama şuradaki. Ha, bir dakika. Bunu nereden bulacağız? Her yer karanlık oldu. Ha, şuradan devam edeceğiz. Ha, şu ton. Düğme. Ha, tamam, tamam bulduk. Aa, birinci bölümdeyiz. After find one does. Ne oldu? Şimdi bu ne? Aa, kapı kilitli. Anahtar bulmamız lazım. K. Kaç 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 kaç. Ah, tamam. Hangisini seçeceğiz acaba? Yoksa şuraya mı? Yoksa buraya mı? Şimdiden seçin. Bence buradan gidelim. Evde hiçbir şey yok. Hey! Bence şuradan gidelim. Oo, harbiden burası kapalı. Anahtar nereden olacağız? Bir dakika. Şimdi devam edelim. Bu ne? Ha, sadece dolapla saklanacak bir yer. Anahtar. Bu ne? Hiçbir şey. Ah, anahtar bulduk. Çıkar. Ah, anahtar bulduk. Anahtarı bulmak için sabırsızlanıyoruz. Ah. Hadi. Ah. Anahtarı bulmuşuz galiba. Acaba şurada ne var ya? Ben de çok merak ettim. Aşağıda hiç kimse yok. Sadece aşağıda delik varmış. Aha. Ha, anahtarı buraya geçeceğiz galiba. Aç. Ha, tamam. Ha, anahtar. Anahtarı açtık. Ay, ne oluyor? Ha, anahtarı açıldı. Neyse, hadi biz gidelim. Başı. Son. Son. Teleporting to lobby. Aa, kazandık. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Kendinize bakın. Bye bye.